Efendim selamun aleyküm. Bugün otuz Haziran iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Yorumlu yorum günündesiniz. Efendim bugün Türkiye'nin beklediği karar açıklandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bultan mı olur, kayyum mu atanılır bir davası devam ediyordu. sekiz Eylül'e sekiz Eylül'e ertelendi. Şimdi günlerdir Kılıçdaroğlu yerine gelecek mi? Özgür Özel ne yapacak? Kayyum mu atanacak? Efendim tartışmaları vardı. Siyasette başarının bir sırrı var. Rakibini kendin belirleyeceksin. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu işi çok iyi beceriyor. Mükemmel bu konuda. Bir Süleyman Demirel vardı bu ülkede, bir de Tayyip Erdoğan var. Yani e, rakibini belirliyor. Biraz daha kaynasın, biraz daha fokurdasın, biraz daha birbirleriyle beraber ne yapsınlar, didişsinler diye iş ertelendi. Netice itibariyle Eylül'de gelecek. Beklenen gün gelecekse diyor, çekilen çile kutsaldır. Şimdi C H P dedik ya, C H P. Yeniden Refah'a da geleceğiz Düzce'ye ama önce C H P'deki Cuma günü akşamı Talih Özcan AK Parti'ye mi geçiyor diye bir ifadede bulunduk. Bu tabii çok bir yankı e, oluştu. Acaba böyle midir, değil midir? Arayanlar, soranlar, edenler, eyleyenler. Şimdi Talih Özcan benim bir dostum, sevdiğim bir abim, bir büyüğüm. Sevdim yani. Düzce'nin talihsizliği diye e, ima edilen Talih Özcan sahaya öyle bir indi ki Düzce'nin abisi pozisyonuna geldi. İnsanlara dokunuyor, gülüyor, e, hoşbeş ediyor. İnsanlara saygı, sevgi tamam, hepsi tamam. Ama şimdi bu, e, bu hukuku bilenler veya kamuoyundan gelenlere Talih Özcan'a bir sorar mısın? AK Parti'ye mi geçecek? Allah Allah! Ne alaka diye sorduğumuzda da insanlarla böyle tabandan gelen seste biz ona muhalefet yapsın diye muhalefet yapsın diye oy verdik. Bu Ayşe Keşir hanımefendiyle, Ercan Öztürk Bey'le, Faruk Özlü Bey'le böyle can e, güzel bir e, can ciğer kuzu sarması. Yani bunların tabiriyle, vatandaşın tabiriyle iş şuraya geliyor. Talih Özcan muhalefet noktasında, Düzce'nin meseleleri noktasında gerek yerel yönetimlerde gerek genel e, siyasette hiçbir etkili e, söyleminin olmadığı söyleniyor ki doğruluk payı da var. Suya, sabuna dokunmadan elini yıkıyor, abdest alıyor. O abdest kabul olmaz. Öyle diyorlar ki doğru, doğru diyorlar. Ben de e, katılıyorum. Talih Özcan böyle herkese e, hani sensin, güzelsin, e, güzelleştirelim, edelim, eyleyelim. Olmuyor bu. Vatandaş diyor, biz sana niye yani muhalif olacak konular yok mu Düzce'de? Birçok konuda e, sesin e, gelmesi gerekiyor. Ama Talih Özcan'dan ses bulamadık. Bu gidişte AK Parti'ye geçer diye bir e, söylem de var. Yani bir örnek daha verelim. Bir e, okuyucumuz dedi ki Ümit Yılmaz Cumhur İttifakı'ndayken, Cumhur İttifakı'nın içindeyken fındık konusunda, Düzce'nin meseleleri konusunda öyle bir muhalefet, öyle bir etkili konuşmalar yapıyordu ki Cumhur İttifakı'nı çatırtatacak kadar efendim etkili konuşmalar yapıyordu. Ama Talih Özcan Millet İttifakı'nda karşıda olmasına rağmen Ümit Yılmaz kadar muhalefet yapamıyor. Öyle biz böyle hani e, Nasrettin Hoca'nın Nasrettin Hoca'nın hani demiş ya tüccar işi. Hani sana tüccar derler, bana tüccar hanımı derler, böyle idare ederiz durumu gibi. Yani Talih Özcan durumu idare ediyor. Bir de e, Akçakoca'dan bir ses var. E, Akçakoca'dan, e, e, belediyeden veya oradaki kamuoyundan Talih Özcan Akçakoca Belediyesi'ne şu ana kadar elle tutulur, gözle görülür bir destek vermedi diyorlar. Bu da da, da doğru payı var sanırım ki dediklerine göre. Talih Özcan bir durum değerlendirmesi yapmasına fayda var. Bu şekilde suya sabuna dokunmadan alınan abdestle bu namaz kılınmaz. Nereye kadar gider bilmem. Ama e, bilinen e, bir gerçek var. Ilımlı siyaset, hoşgörülü e, muhalefet e, çizgisinde gidiyor. Ama ama bu çizgi oy verenler, Talih Özcan'a oy verenler tarafından hoş karşılanmıyor. Bilinmesinde fayda var. Onun için dedik geçiyor mu geçmiyor mu? Yani bu gidişat onu gösteriyor. Hani e, çarşa, e, Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Yani bu kadar e, yumuşak, bu kadar hoşgörülü, yani eleştirirken bile lütfen seni eleştireceğim ama kusura bakma dercesine bir yaklaşım. Ne yapıyor Düzce'de? İnsanlara bunu düşündürüyor. AK Parti'ye mi geçiyor? Ben de düşünmeye başlamadım değil. Efendim Akçakoca dedik ya, kadınlar plajı var orada bir. Yani e, mutasiplik e, noktasında da e, bikinisini giyen, mayosunu giyen, haşamasını giyen herkes kadınlar plajında denize giriyor. Ancak orada yerleşim alanları arttı. O yerleşim alanları sahipleri de şimdi belediyeye oy e, etkisini kullanarak bizim artık orası ortak alanımız olsun demeye başladılar. Şimdi bu memlekette mutasıplığın çizgileri var. Ben onu bilmem. Bikini giyen de, mayo giyen de, efendime söyleyeyim, e, haşame giyen de kadınlar plajına gidiyorsa bunlar zaten hepsi mutasıptır. Ama şimdi burada da burada da e, altıdan sonra başkaları da geliyor, karışık oluyor falan derken bu kadınlar plajını Akçakoca'ya mal eden C H P'li Fikret Albayrak, belediye başkanı. Ama Şimdi geldiğimiz noktada artık oradaki mahremiyetinin kaybol, kaybolduğunu ve yeni bir alan, yeni bir yer, efendim yerleşim yerleri arttı. Kalenin tepesinden adam oraya dikiz ediyor, ediyor, eğiliyor. Yani sıkıntı da var orada. Görülmeyen, bilinmeyen bir sıkıntı da var. Efendim, e, yeni bir alan üzerinde çalışıyormuş. Eğer Fikret Albayrak kadınlar plajına alternatif bir alan koymadan o plajı e, kadınların elinden alırsa ayıp eder. Ayıp eder, ayıp eder, ayıp eder. Bunun başka bir izahı yok. Ha, güzel bir alternatif, güzel bir koy efendim kadınlarımıza. Yani e, ben e, bikiniyle denize girmek istiyorum, haşamayla girmek istiyorum, çarşafla girmek istiyorum, e, mayo ile girmek istiyorum. Ama erkeğin olmadığı yerde girmek istiyorum diyen insanın hakkıdır o. İnsanın hakkını, insan hakkını e, ve insanın hür kalma hakkını ve hür bir şekilde denize girme hakkını eğer Fikret Albayrak alırsa bu milletin elinden, burada bunun hesabını e, sorarız ve insanlar da sorar. Çünkü insanların, herkesin bu diyardan, bu topraklarda, bu denizden faydalanma hakkı var. Şimdi gelelim Yeniden Refah Partisi'ne. Bir yol kazası Davut Güloğlu'ndan bahsedeceğiz. Adam geldi buraya. Aldıkları oy hep emanet oy. AK Parti'nin oyu, tepki oyları. Bunlar tepki oyları. Nasıl? E, yani tepki oyları bir sabun köpüğüne dönüştü. Şimdi geldi gitti. Şimdi burada bir kongre oldu. Yani kongre diyelim ki Yeniden Refah'ın e, kongresi ve düğünü. Düğün diyebiliriz, bu siyasi düğün diyebiliriz. Seçimin üzerinden bir buçuk iki sene geçiyor. Neredesin sen Davut Güloğlu? Geldin mi bu memlekete? Cemaatinde, cemiyetinde, cenazesinde, düğününde, bayramında var mısın? Yoksun. Mehmet Küçükoğlu il başkanlığına talip oldu. Tamam, hayırlı olsun. Mehmet Küçükoğlu, Davut Güloğlu'nun burada mecmuası, e, yani bildirisi, şunu bunu görmedik diyorlar Yeniden Refahlılar. Görmedikleri, bilmedikleri, tanımadıkları reklam ajansına üç yüz elli bin lira ödettiriyor Davut Güloğlu. Genel merkez baskısıyla beraber İstanbul'da bir ajansa. Mehmet Küçükoğlu bu cebinden ödüyor bunu. Niye? Parti sıkıntıya düşmesin. Kendine göre doğrusu var. Bir hesapları var. Davut Güloğlu buraya gelip hasbelkader otuz bin oy almış. Ama neye göre almış? Bir tepki oyu bunlar. Bir muhalif olmuş birileri. Muhalefetin sesinden AK Parti'ye tepki olan veya M H P'ye tepki olan, İyi Parti'ye tepki olan oylar buraya gitmiş. Sanki bunların elinde, cebinde, cüzdanı, efendim kasasında tapusu gibi zannediyorlar bu oyu. Böyle bir şey yok ya. Bir Davut Güloğlu yol kazasını Düzce gördü. Şimdi olay nereden patlıyor? Olay efendim Yeniden Refah İl Başkanı Davut Güloğlu'nun da emir eri gibi olan bir arkadaşı Ankara Genel Merkez'deki delegasyona seçilmesi konusunda genel merkez baskı yapıyor. Yani Davut Güloğlu yapıyor işin özünde baskıyı. Düzce'de Saadettin Bey'in, Merkez İlçe Başkanı'nın delegasyon olmasını istiyor. Genel merkez delegasyonu. Olurdu olmazdı kavga patlıyor. Efendim il yönetimini görevden alıyorlar. Sözlü olarak. Belediye meclis üyelerinden beş kişi istifa ediyor. Yılcı istifa ediyor. Akçakoca istifa ediyor. Merkez ilçe başkanı kendine rol model bulmuş. Efendim. Ya bu kavga senin için olmuş başkan. Senin orada daha ne işin var? Senin için edilmiş bu kavga. Bir kişi için, bir kişi için. Bakın siyaset bu kadar basit değil ya. Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Yeniden Refah'ın bu genel başkan, e, teşkilat başkanı Nurettin Gül denilen arkadaş. Veya Davut Güloğlu. İşte memleket nereye gelecek? Allah muhafaza. Bir tane adamın oraya delegasyon olması için koskoca il teşkilatı, ilçe teşkilatları, belediye meclis üyelerini darmadağın ediyorsunuz ya. Ya bu millet size oy verdi ya. Bu millet size inandı ya. Yani iki öküzün önüne bir saman dökemeyen adamlardan bahsediyoruz şu anda gelinen noktada. Yani önceki il başkanı denilen arkadaş delegasyon olsa ne olur, olmasa ne olur? Bu diretme niye? Bir adam e, genel kurul delegesi yapılmadı diye, seçici delege yapılmadı diye bütün il, ilçe, meclis üyeleri darmadağın. Siyaset böyle mi yapılır? Yani Fatih Erbakan başta olmak üzere, Erbakan Hoca'nın, Milli Görüş'ün liderinin evladı efendim. Bu kadar insanlar size teveccüh etti. Davut Güloğlu geldi burada, şarkıcı, türkücü yattı kalktı, bildi, bildi, bilmedi, geldi. Üç gün kaldı, beş gün kaldı, şimdi çekti gitti, bir hanesi bile yok Düzce'de. Bu adam geldi, hasbelkader bunu belediye başkanı yapacaktık. İnsanlar oy verdi buna. Şimdi de milletvekili adayı olmak için Düzce'nin değerlerini, Düzce'nin evlatlarını bu, böyle ne yapıyor? Efendim biçip gidiyor ya. Ya Düzce'yi, Düzce'yi bir Davut Güloğlu'na, bir Davut Güloğlu'na eğer bırakıyorsanız, ki bırakıyorsak Düzce'deki yeniden refahlı veya oy veren insanlar efendim Düzce sizin olsun. Adam seçimden sonra çekti gitti. Garip gurbetçi. Rüya gibi geldi gitti. Bir de seçimden sonra seçimden sonra Kütükoğlu'na, Mehmet İl Başkanı'na üç yüz elli bin lira parayı ödettirdi. Neymiş? Reklam ajansıymış. İstanbul'dan bir firma. Ne olduğu belli değil işin. Ne yapıldığı da belli değil. Ya seçim bitmiş.
Neyin parası bu? Adama ya çok şeyler konuşmak lazım ama çok şeyler söylemek lazım. Ancak söylenemeyen, söylenemeyen şeyler söylenen şeylere göre daha çok etkili. Her şeyin de bir yasal mevzuatı var. İşin e, mantığı var. Yeniden Refah Düzce'de sınıfta kaldı. Bir kişi için bir teşkilatı, bir ili gözden çıkaran siyasetten hiçbir şey olmaz. Gözler Anahtar Parti'de. Çarşamba günü akşamı bunu konuşalım. Gözler Anahtar Parti'de. Çarşamba günü akşamı da bunu Anahtar Parti'nin böyle sessiz sessiz derinden gelişini hep beraber konuşalım. İşin sonunda, günün sonunda geldiğimiz nokta Düzce yeniden Refah'tan da büyüktür. Düzce Davut Güloğlu'ndan da büyüktür. Düzce Talih Özcan'dan da büyüktür. Düzce büyüktür, büyük. Efendim, çarşamba günü akşamı saat altıda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.